Gel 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 gel, hep beraber. Hadi gel. Hadi hep beraber.
Hadi bir alkış yap bakalım. Hadi hep beraber bir alkış yap bakalım. Hadi bir alkış yap, bir alkış yap. Hadi.
Hocam.
Hep beraber Çelik Ordu.
Hocam. U10'da şampiyonluk var Kütahya'da U10 Zafer Kupası'nda. Ne söyleyeceksin?
Başta bu organizasyonları düzenleyen başta Kütahya Yeşilay yönetimine, herkese teşekkür ediyoruz. Çocuklarımız için hem sosyalleşmeleri hem kaynaşmaları için güzel bir turnuvaydı. Herkesin emeğine sağlık.
Başarılar diliyorum.